Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir kendisi gibi oyuncu Cavadzade ile aşk yaşayan oyuncu Gökhan Alkan, önceki gün Datça'da düzenledikleri aile yemeğinde sevgilisine sürpriz bir şekilde evlenme teklifi etti. Cavadzade, yakışıklı oyuncuya evet diyerek evlilik yolunda ilk adımı attı. Aşkları tam gaz devam eden oyuncu çift Gökhan Alkan ile Nesrin Cavadzade, geçtiğimiz gün Datça'da evliliğe ilk adımı attı. Takvimden Doğan Savaş'ın haberine göre, bir otelde yer ayırtan yakışıklı oyuncu, kendi ve sevgilisinin ailesini burada topladı. Otelin iskelesinde uzun bir masa ayarlayan Alkan, akşam yemeği sürprizi hazırladı. Videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşçakalın.